Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 2. dönem 1. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden 2. dönem yazılı hazırlık videoları oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Neler var? Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin hayatı, temel dini bilgiler, din kültürü ve ahlak bilgisi, Arapça ve yapabilirsek arkadaşlar İngilizce de inşallah yapmaya çalışacağım. Umarım sınavdan güzel notlar alırsınız. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. İnşallah bütün sınavlardan güzel notlar alırsınız. Gireceğiniz LGS'de de arkadaşlar hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Allah şimdiden zihin açıklığı versin. Emeklerinizi boşa çıkarmasın inşallah. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İslam'da malın korunması ilkesi gereği nokta nokta yasaklanmıştır. Malın korunması gereği arkadaşlar yasaklanmıştır. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlarından hangisi getirilemez? Hırsızlık yasaklanmıştır. Malı korumayla alakalı. Kumar yasaklanmıştır. İsraf yasaklanmıştır. Kur'an-ı Kerim'de kumardan, israftan uzak durmamız gerektiği ayetler var arkadaşlar. Külü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. İnfak ise arkadaşlar Allah'ın bize verdiklerinden Allah yolunda harcamak, infak etmek. Yani ihtiyacı olanlara, fakirlere, muhtaç olanlara yardım etmek, Allah rızası için sadaka vermek. Bu tarz işler infak kelimesi infak yasaklanmamıştır. Dolayısıyla Allah'ın bize verdiklerinden Allah yolunda harcayacağız. Bu yasaklar İslam'ın korunmasına önem verdiği temel haklardan hangisiyle doğrudan ilgilidir? Hazreti Peygamber Allah'tan başkasına yardım alma gayesi güden her türlü batıl inanç ve hurafe ile mücadele etmiş ve Müslümanları bu konuda uyarmıştır. Örneğin bakın burada batıl inanç ve hurafe dedi. Örneğin insanların hastalıklardan kurtulmak amacıyla putlara kurban kesmelerini, kahinlere danışmalarını ve sihir yapmalarını yasaklamıştır. Arkadaşlar günümüzde de bu tarz şeyler var. İşte dedeye gidiyor, yatıra gidiyor, oraya kurban kesiyor, çocuğu olmuyor, orada çocuk istemeye gidiyor ya da işte bir ihtiyacı var. Yani Allahu Teala ne diyor? Festecib duani ve duaküm. Yani benden isteyin, yani bana dua edin, duanıza icabet edeyim buyuruyor. Biz o zaman bir nevi değil şirkin ta kendisi arkadaşlar. Yani Allah muhafaza buyursun. Burada batıl inanç ve hurafe dediği için doğrudan ilgilidir. Bu dinin korunmasıyla alakalıdır arkadaşlar. Direkt bu dinin korunmasıyla alakalı. Bu tarz işler şöyle diyeyim. Kim Allah'ın dininde olmayan bir şeyi Allah'ın dinine koyarsa Allah onu lanetler. Kim de olan bir şeyi, Allah'ın dininde olan bir şeyi yok sayarsa Allah onu da lanetler. Yani Allah muhafaza buyursun. Dinin korunmasıyla alakalı. İslam'ın koruma altına aldığı 5 temel özellik arkadaşlar burada yazıyor. Şayet klasik sorularda çıkarsa malın korunması, dinin korunması, nesilin korunması, canın korunması ve aklın korunması. Aklın.
Bunu şöyle kodlayabilirsiniz. Bakın can dedim ben. Baş harflerini yazdım. Canın, aklın, nesilin, DM arkadaşlar, DM'den yaz diyorsunuz ya, o şekilde can DM. Can bana DM'den yaz. Can bana DM'den yaz. Bu 5 özelliği bu şekilde kodlamış olalım. Canın, aklın, nesilin, dinin ve malın korunmasını İslam 5 korunmasını istediği 5 temel özellik arkadaşlar. Can, akıl, nesil, dinin ve malın korunmasını istemiştir. Klasik çıkarsa kodlamış olun. Can bana DM'den yaz. Aklınıza hemen oradan gelsin baş harfleri. Geldik, bu ayet İslam'ın korunması ilkelerinden hangileriyle ilgili mesajlar içermektedir? Ey iman edenler, içki, kumar, dikili taşlar ve fal okları. İçki aklın korunmasıyla alakalıdır. İlgili mesajlar içermek ilkelerinden hangileriyle? Evet, aklın, yani içki aklı yok sayacağı için bunu içine alıyor. Kumar, dikili taşlar. Burada 3'ün olmadığı şıkları zaten direkt eliyoruz arkadaşlar. Dikili taşlar ve fal okları şeytan işi, iğrenç şeylerdir. Burada dinin korunmasını da arkadaşlar dikili taşlar ve fal okları dediği için dinin korunmasını da içerisine alıyor. Ve geldik kumar malın korunmasını da içine alıyor. Dolayısıyla üçü de var. 1, 2, 3. İçki aklın, kumar malın, diğeri de arkadaşlar dikili taşlar ve fal okları dinin korunmasıyla alakalıdır. Numaralanmış ifadelerden hangileri dinin toplum ile ilgili tavsiyeleri kapsamında değerlendirilir? Dinin toplum ile ilgili tavsiyeleri kapsamında değerlendirilir. Akraba ve komşularla iyi ilişkiler kurulması değerlendirilir toplumla alakalı. Yardımlaşma ve dayanışma içinde olunması değerlendirilir. İnsanlar arasında adalet ve barış tesis edilmesi değerlendirilir. Evrenin işleyişinin incelenip sonuçlar çıkarılması, bu değerlendirilmez. 1, 2, 3. Cevabımız C şıkkı. Geldik 5. soruya. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir hakkın korunmasına işaret eder? Evlilik, rüşvet, faiz, gasp. Arkadaşlar bu üçü C, B ve D hepsi malın korunmasıyla alakalı. Malın korunması. Evlilik ise cevabımız evlilik. Bu da neslin korunmasıyla alakalı. Nesil. Pardon, takılı kaldı faremiz. Nesil. Yani gayrimeşru ilişkilerden uzak durup nesli korumak arkadaşlar. İslam bunu emretmiştir.
Bu üçü. Rüşvet, bir kişi sana 100 lira para, senden rüşvet alıyor. Senin bir iş yerin var, geliyor aslında haksız yere kazanç elde etmeye çalışıyor. Faiz, sana 100 lira veriyor. Bir ay sonra alırsam 125 lira alırım. 2 ay sonra alırsam 150 lira alırım. Haram. Kur'an-ı Kerim'de yasaklanmış. Gasp etmek de arkadaşlar yine malın gaspı. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisi İslam'da yer alan canın korunması ilkesiyle ilişkilidir? Canın korunması, iş güvenliğini sağlayıcı tedbirlerin alınması olabilir. Aile bireylerinin hak ve hukukunun gözetilmesi, insanlar arasında yardımlaşma bilincinin geliştirilmesi, hile, rüşvet gibi haksız kazanç yollarının yasaklanması. Bu malın korunmasıyla alakalı. Yardımlaşma bilincinin geliştirilmesi, aile bireylerinin hak ve hukukunun gözetilmesi, neslin korunması. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar A şıkkı, iş güvenliği sağlayıcı tedbirlerin alınması. Can güvenliği ile alakalı dediği için A şıkkı cevabımız. Geldik. Numaralanmış ifadelerde aşağıdaki temel haklardan hangisiyle ilgili bir uygulama yer almamaktadır? Aile kurmak, neslin korunması gitti arkadaşlar. İş güvenliği sağlamak, canın korunmasıyla alakalı ama burada canla alakalı bir şey yok. Faizden kaçınmak, malın korunmasıyla alakalı gitti. Hurafelere inanmamak, dinin korunması, aklın korunması, yani içkiyle alakalı bir durum yok arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Yani işte içkiden, haram içkiden, sarhoş edici şeylerden uzak durmak gerekiyor deseydi aklın korunması olurdu. Asır suresinde altı çizili kelime ile anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ziyan. Ziyan arkadaşlar zarar. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir. Arkadaşlar size klasik çıkarsa şu tarz bir soru da Asır suresinin anlamını yazın diyebilir. Bu tarz yazılı örnekleri var. Ya da Asır suresinin geri kalan bölümünü yani tamamlamalı şekilde veya Asır suresini yazın, anlamıyla birlikte yazın diyebilir. Bu Asır suresinin anlamını da öğrenmeye çalışalım bilmiyorsak. Asır suresini bir kere okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul azîm. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Ziyan dedi arkadaşlar.
Andolsun zamaneki insan gerçekten ziyan içindedir. Yani zarar içindedir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki ifadelerin Asır suresini anlamıyla birlikte öğrenmeyi ihmal etmeyin. Aşağıdaki ifadelerin hangisinde dinin toplumsal faydasına değinilmiştir? Dinin toplumsal faydası dünya ve ahiret mutluluğuna sebep olur. Yüce Allah ile kul arasındaki ilişkiyi sağlar. İnsanlara karşı saygılı olmaya yöneltir. Kişiye yaratılış ve varoluş gayesini açıklar. Bakın toplumsal insanlara karşı saygılı olmaya yöneltir. Yani toplumsal arkadaşlar, insanlar, topluluk. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde temel hakların evrenselliğine değinilmiştir? Temel hakların evrenselliği. İslam dininde insanın bazı temel haklara sahip olduğu belirtilir. Burada bir evrensellik yok. Bu haklar din, dil, ırk ayrımı yapılmaksızın, bakın din, dil, ırk ayrımı yapılmaksızın herkesin doğuştan sahip olduğu haklardır. Burada bir evrensellik var ama biz geri kalanını da okuyalım. Dine ait bazı kural ve kaidelerin olması insanların bu haklarını koruma altına almak içindir. Bu hakların en önemlileri can, nesil, akıl, mal ve din emniyetidir. Evet, şunu da unutmayalım arkadaşlar. Yine tekrar bak geldi. Tekrar etmiş olduk. 5 korunması gereken özellik. İslam'ın koruma altına aldığı 5 özellik. Arkadaşlar cevabımız burada 2. Dine ait bazı kural ve kaideler olması insanın bu haklarını koruma altına almak içindir. Bize evrensellikten bahsediyordu. Dolayısıyla cevabımız din, dil, ırk ayrımı yapılmaksızın herkesin doğuştan sahip olduğu haklardır. Cevabımız B şıkkı 2 yani. Geldik 11. soruya. Evet. Bu tanımda hangisine vurgu yapılmıştır? Din, akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütünü olarak tanımlanır. Din, akıl sahibi insanların kendi istek ve arzularına göre dünyada ve ahirette iyiliğe ve mutluluğa kavuşturan ilahi bir kanundur. Bak kendi istek ve arzusu diyor. Yani özgür iradesiyle akıl ve özgürlük. Yani burada vurgulu yapılan arkadaşlar bu. Kendi özgür iradeleriyle. Evrensellik değil, tevhid zaten Allah'ın bir olması, kader ve kaza ile alakalı bir durum da yok. Asır suresine göre hangisi söylenemez? Tekrar geldi. Andolsun zamaneki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir. Kötü davranışları olan kişiler uyarılmalıdır. Birbirine hakkı tavsiye edenler diyor arkadaşlar. Evet. Yani bir kötülüğü varsa uyaracağız. Sabırlı olmak Allah'ın hoşnutluğunu kazandırır. Evet, birbirine hakkı tavsiye edenler diyor. Bütün insanlar zamanlarını ziyan etmektedir. Burada bütün insanlar demiyor. Andolsun zamaneki insan gerçekten zarardadır. Zararda olmayanlar da vardır arkadaşlar. Müslümanlar insanlığa faydalı işler yapmalıdır.
Söylenemez dediği için Müslümanlar insanlığa faydalı işler yapmalıdır. Yani birbirlerine hakkı tavsiye edip salih amel işlemeliler. Dolayısıyla arkadaşlar insanlar zamanları ziyan etmektedir. Bütün insanlar diye bir ibare burada geçmiyor. Yiyin için fakat israf etmeyin. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Araf suresi 31. ayet. Verilen ayet-i kerimede hangi hakkın korunması vurgulanmıştır? Canın değil arkadaşlar. Nesilin değil. Evlilikle alakalı bir şey söyleseydi nesil olurdu. Dolayısıyla bu malın korunması, cevabımız C şıkkı. Akıl, içki ile alakalı bir şey söyleseydi cevabımız olurdu. 14. soruya geldim. Paragrafta Hazreti Peygamber'in hangi özelliği vurgulanmıştır? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca doğruluktan ayrılmamıştır. Doğruluk dediği için arkadaşlar aslında sorunun cevabı çıktı. Bize Hazreti Hatice ticaret kervanını ona teslim etmiş ve Hazreti Muhammed de onun bu güvenini boşa çıkarmamıştır. Hazreti Muhammed'e düşmanlık edenler bile en değerli eşyalarını ona teslim etmiştir. Bakın Hazreti Hatice ticaret kervanını ona teslim etmiş. Hazreti Muhammed de onun bu güvenini, güven. Yani burada ne var arkadaşlar? Emanete ihanet etmeme durumu var. Cevabımız C şıkkı. Fetanet neydi? Peygamberlerin zeki olmasıydı. Zeki. Zeki. İsmet günahsız olmalarıydı. Bunu da hatırlatalım. Günahsız. Günahsız. Tebliğ Allah'tan aldıkları emirleri insanlara ulaştırmaları. Bir de sıdık var arkadaşlar. Bu da 5 tane sıdık. Bu şekilde arkadaşlar fetanet, emanet, tebliğ, ismet, sıdk, peygamberlerin sıfatlarını yazın diye bir soru gelirse de arkadaşlar 5 tane olduğunu unutmayalım. 15. soru. Ayette altı çizili ifadeye karşılık gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Ahzab suresi 21. ayet. Estaizu billah. Lekad kâne lekum fi Rasulillahi üsvetun hasenetun limen kâne yercullahi vel yevmel ahir. Üsve-i hasene yani güzel bir örnek arkadaşlar. Üsvetun hasenetun, cevabımız C şıkkı. El emin bu değil arkadaşlar. Hulful fudul neydi onu da hatırlatalım. Hulful fudul Erdemliler topluluğu cahiliye döneminde peygamberimizin gençliği döneminde peygamberimizin de katıldığı zayıfların güçlülere karşı ezdirilmemesi, yani adalet, herkese karşı adalette haksızın hakkının arandığı bir topluluk arkadaşlar. Erdemliler topluluğu. El emin güvenilir demek. Hatemül Enbiya ise peygamberlerin sonuncusu demek arkadaşlar. Hatem peygamberlerin sonuncusu, en büyüğü anlamında bir ibare. Geldik 16. soruya. <clears throat> Pardon arkadaşlar, boğazımda bir sıkıntı var. Arada bu tarz beni gıcık ediyor. Boğazımda yani hani kusura bakmayın. Hani videonun içerisinde de bu tarz bir ses çıkarmak istemiyorum ama bazen istem dışı biraz herhalde video çekerken olsun biraz yorulduk ya da biraz üşüttük. Havalar soğuk malum. Evet, ayette hangi kavrama vurgu yapılmamıştır? Sen onlara Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer katı kalpli ve kaba olsaydın onlar etrafından dağılır giderlerdi. Onları affet, onların bağışlanmasını dile. İş hakkında onlara danış. Karar verince de Allah'a güven. Doğrusu Allah kendine güvenenleri sever. Şimdi bakarsak iş hakkında onlara danış diyor. Burada hemen istişareyi eleyelim. İş hakkında onlara danış. Bu gitti. Şimdi emek. Sen onlara Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Merhamet var arkadaşlar. Bu gitti. Yapılmamıştır diyor. Yumuşak, bu gitti. Eğer katı kalpli ve kaba olsaydın onlar etrafından dağılırdı. Onları affet, onların bağışlanmasını dile, merhametli olması. İş hakkında onlara danış, karar verince de Allah'a güven. Yani karar verince de bir karar aldın. Sonra Allah'a güven. Allah'a güvenme neydi? Tevekküldü. Dolayısıyla burada olmayan özellik emektir arkadaşlar. Geldik 17. soruya. Parçadaki altı çizili cümle peygamberlerin aşağıdaki özelliklerden hangisiyle ilişkilidir? Biz senin bugüne kadar yalan söylediğini hiç görmedik. Bu ibare ama hepsini okuyalım arkadaşlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğin ilk yıllarında Safa tepesinde Mekkelilere şu vadinin arkasında size saldırmak isteyen süvari birlikleri var desem bana inanır mısınız diye sorduğunda onlar da hep birazdan evet inanırız. Biz senin bugüne kadar yalan söylediğini hiç görmedik diye karşılık vermişlerdir. Parçadaki altı çizili cümle peygamberlerin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilişkilidir? Sıdık yani doğru sözlü olmalarıyla ilgilidir arkadaşlar. Fetanet zeki olmasıydı. Tebliğ Allah'tan aldığı emirleri insanlara ulaştırmasıydı. İsmet de günahsız olmalarıydı. Klasik çıkarsa unutmayın. Ben alemlere rahmet olarak gönderildim. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime koysalar yine de yolumdan dönmem. Ey Müslümanlar! Şayet birinize haksız bir muamelede bulunmuşsam onu ödemeye hazırım. Kimin hakkı varsa işte şahsım, işte malım gelsin alsın. Bu hadislerden Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kişilik özellikleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ben alemlere rahmet olarak gönderildim. Merhametlidir. Evet. Güneşi sağ elime, ayı sol elime koysalar yine de yolumdan dönmem diyor. Kararlıdır.
Ey Müslümanlar, şayet birinize haksız bir muamelede bulunmuşsam onu ödemeye hazırım dediği de adaletli olması arkadaşlar. Burada affedicilikle alakalı bir ibare geçmiyor. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi istişare için örnek değildir? Allah'a güvenme, fikir alışverişi, beyin fırtınası, bir bilene danışma. Allah'a güvenme istişareye örnek değildir arkadaşlar. Beyin fırtınası, fikir alışverişi, bir bilene danışma istişareye örnektir. Yani fikir alışverişinde bulunmak, bir iş yapmadan öncesinde birine danışmak. Peygamberimiz ile ilgili aşağıda verilen örneklerden hangisi diğerlerinden farklı bir konuya işaret eder? Yollarına dikenler döşense de davete devam etti. Zeyd ile birlikte Taif'te insanların hak dinine çağırdı. Evet, hep böyle bir davetle alakalı ikisi de. Amcası Abbas'ı fidye almadan serbest bırakmadı. Bu arkadaşlar adaletli olmasına örnektir. Yani bu benim amcam, akrabam, bunu fidye almadan serbest bırakalım demiyor. Yani diğer esir olanlara ne uygulanıyorsa amcasına da aynısı uygulanıyor. Dolayısıyla cevabımız ortaya çıktı. Tebliğden vazgeçmesi için yapılan teklifleri reddetti. Yine bu da tebliğ ile alakalıdır. Buradaki adaletli oluşuyla alakalı. Bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir içerik olur. Bütün sınavlarda sizlere başarılar diliyorum. Gireceğiniz LGS sınavında, 8. sınıftaki gireceğiniz tüm yazılı sınavlarında inşallah güzel notlar alırsınız. LGS'de de güzel puanlar alırsınız. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Hayatta girmiş olduğunuz bütün sınavlarda sizlere başarılar diliyorum. Bir sonraki yazılı hazırlık videomuzda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'ın rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun inşallah.